Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Asel Mira'yla Carrefour'a gezmeye geldik. Asel Mira anneciğime el salla kızım. Hadi dolaşalım.
Oyuncak malzemeye geldik, oyuncak alacağız.
Evet, Asel Mira'ya
Oyuncak bakıyoruz.
oyuncak bakıyoruz. Evet, ne taraftaki kızım? Şöyle hadi gidelim böyle bakalım. Hadi git dümdüz. Şeylere çarpma ama anneciğim, tamam mı? Kırılmasınlar.
Tamam.
Git hadi öyle.
Bak çarpmadım, gördün mü?
Aferin sana. Ne alalım?
Sepet.
Yok.
Ne?
Oyuncak.
Oyuncak mı?
Evet, ne alalım?
Oyuncak. Oyuncak.
Git böyle. Böyle git dümdüz. Yavaş çarpacaksın.
Tamam. Bakalım. Bakalım.
Bakalım bakalım neler varmış buralarda. Bakalım bakalım. Böyle git. Git git öyle. Aa, buralardan bakabiliriz anneciğim. Gel.
Tamam.
Hadi gel bakalım. Bunlar neymiş?
Gelsin. Gel.
Aa, Asel Mira. Bak burada neler var.
Ne?
Aa, Asel Mira yılan.
Bakalım hadi burada da var.
Bak kertenkele de var.
Bak burada da vardı, gördün mü?
Ay inanmıyorum, bunlar ne?
Bak burada da var.
Hani anneciğim?
Bak şu var.
Ne?
Kitaplar filan.
Ama arabanı bırakma, tamam mı?
Tamam.
Arabanı da al.
Ay,
Oo, bakalım neler var. Bakalım.
bunu alalım mı?
Hangini anneciğim?
Bunu.
Tamam, alalım onu hadi sepetine koy.
Hadi. Ne? Tamam, nasıl alacağız?
Öyle çıkarabilirsin kızım.
Kaçmıyor.
Dur bakalım, ben yardım edeyim sana.
Tamam.
Tamam, hadi koy içine.
Baksana böyle içini yapıyor.
Evet, çok güzel. Başka?
Bu ne ki? Bu ne?
O mu? Pastel boya.
Nasıl?
Evet.
Evet anneciğim. Başka?
Ama alalım mı?
Hamur mu?
Hı.
Oyun hamurlarını hiç güzel şey yapmıyorsun Asel Mira ya. Kurutuyorsun anneciğim hep oyun hamurlarını.
Hadi. Bak şimdi bakayım.
Açık kalıyor oyun hamurlarını. Kurutuyorsun. Bakalım.
Bunlar var.
Aa, bakalım bakalım neler var. Neler neler.
Bak. Şu var aslında.
Bu neymiş? Çalışıyor mu?
Gelsene. Bak şeyler var.
Ne var anneciğim?
Çok güzel şeyler var. Baksana.
Oo. Ama beni de bekle. Yavaş yavaş gidelim.
Tamam.
Yavaş yavaş gidelim anneciğim.
Bak. Burada bir şey vardı. O nedir?
Ne ki? Bu neymiş? Pizza. Pizza var. Başka ne varmış? Bakalım.
Burada şeyler var. Baksana.
Ne var anneciğim?
Neydi?
O evler
Bunlar var.
o evden var senin.
Aman.
Bakalım. Şimdi buradan bakalım. Yavaş yavaş gidiyoruz değil mi kızım?
Bak. Ben sana aslında bir şey göstereceğim.
Ne gösterecektin? Bebeklere bak.
Bak.
Çok güzel bebekler.
Böyle gidelim.
Oo, ata bak Asel Mira.
Bak bak.
Gördün mü? Evet.
Ama aslında bisiklet alalım mı?
Bak, bak deniz kızı da var burada.
Bunu alalım mı?
Ne yapacaksın ki onu anneciğim?
Evde süreceğim bisikleti.
<laughs> O sürünmez ki. Sana onun büyüğünü alırız, tamam mı? Anneciğim, onun büyüğünü alırız sana.
Aslında ben sana şu gösterecektim.
Ne gösterecektin bana? Çok güzel arabalar da var.
Bak bunu da alalım mı?
Ne o bakayım?
Bak.
Barbie. Bakayım ben ona, neymiş bu?
Bak Barbie deniz şey.
Ne?
Bu şey bilmiyorum ben.
Bilmiyorsun alıyorsun anneciğim.
Allah.
Bilmiyorsun alıyorsun.
Allah Allah.
Bakalım bakalım bakalım. Bebek banyo yapıyormuş anneciğim.
Nerede bağırıyor?
Orada bak. Hadi gel sür. Başka bir yerlere de bakalım.
Tamam.
Neler varmış neler. Aa, Asel Mira bak. Yazar kasa. Senin de varmıştı yazar kasan değil mi kızım?
Mı?
Evet.
Alalım mı?
Senin var ya yazar kasan aşkım.
Yok ama böyle yok.
Baban almıştı sana marketten.
Bunu alalım şimdi.
Ne?
İstiyorum ben bunu.
Dur, yıkılacak şimdi onlar.
Ben bunu istiyorum.
Onu istiyorsun.
Böyle yapıyor. Bunu tutuyor. Bip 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 yapıyor.
Onlar ötüyor mu? Gel başka bakalım.
Bak şimdi.
Evet, şu tarafa gidelim anneciğim. Bak Şirine. Asel Mira, Şirine var burada bak.
Şimdi
Evet.
bu ne ki?
Senin de var Şirine değil mi anneciğim?
Hı.
Bundan. Hadi sepetini al da gel.
Ve bunu sepetimi unuttum.
Unutma. Hadi gel böyle gidelim kızım. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim.
Bak burada şeyler var. Bunlar var. Alalım mı?
Alalım hadi, koy içini.
Hepsini aldık ya.
Hepsini aldık ya.
Hadi ben sileceğim.
Evet hadi sür.
Baban için aldık bunu. Bunu da için aldık.
Evet.
Bundan alalım mı bir tane?
Ne o?
Oyun uyumuş.
Oyun hamuru.
Hı.
Bakalım bakalım. Öbürkü tarafa bakalım anneciğim. Başka neler varmış? Asel Mira yükledi sepetine.
Bak, sana şu gösterecekti.
Ne gösterecektin anneciğim?
Sonucu alalım mı burada şey?
Onlar sana çok büyük gelir anneciğim.
Bu çok büyük ama bundan alalım.
Tamam böyle geçelim. Böyle geçelim gel.
Bunu alalım mı?
Böyle geçiyoruz anneciğim gel.
Bunu alalım mı?
Tamam gel böyle.
Bak, bunu aldık, gördün mü?
<laughs> Bak bakayım bana.
Yakıştı mı?
Çok güzel yakıştı.
Bunu alalım o zaman.
Aa, artık burada bitiyor anneciğim.
Ne?
Burada bitiyor. Gel böyle gidelim gel. Asel Mira. Hadi videoyu kapatıyorum anneciğim. El salla. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, like atmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.